De var ya.
Hı hı.
Onlar da yıkılacak.
Evet canım.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün bir yazlığa geldik. Silivri. Ah Uras, buralar ne hale gelmiş? Uras bu tarafa gel. Şöyle bir yazlığa geldik.
İyi olmuş be.
Buraları e, kanalizasyon yapıyorlar. Biz de, buralara vidanjör geliyordu. Biz çağırıyorduk dolunca çekiyorlardı. Burası yol. Burası arsaydı.
Ne yapıyor adamlar?
Buradan şu e, şuradan aşağıya denize, hemen şu gösterdiğim yerden denize iniyorduk ama yolu kapatmışlar böyle. Herhalde daha güzel şeyler olacak. Hadi gidelim evimize anneciğim.
Hayır, neden böyle yok?
Anneciğim yolları yapıyorlar. Hadi evimize gidelim bakalım. <clears throat> Bayağı güzel çalışmalar var. İnşallah daha güzel olacak. Biz de Uras kaç gündür buraya gelmek istiyordu. Kayınvalidemle ve görümcemle geldik. Ablamla. Bir bakalım dedik. Arkadaşlar burası kayınvalidemin, eşimin evi. Hadi gel bakalım. Gel, geç bakalım. Tanıştırayım arkadaşlar. Sevgili görümcem.
Çekme kızım.
Anne!
Efendim.
Anne! Anne şu, şu, şu var ya.
Evet.
Onu ben yanına dedim.
Git tabii, gidebilir, gezebilirsin. Şöyle geldik arkadaşlar.
Bindim.
Burası bahçemiz. Meyve ağaçlarımız.
Anne ben de buraya bakacağım.
Yazın keyifli oluyor, kışın soğuk oluyor. Hava bugün dedik güzelken şöyle bir gelelim.
Kırılmış.
Mis gibi kokuyor.
Oraya gitme Uras. Oradan inemeyiz. Gel. Oraları hep kazmışlar galiba.
Evet evet. O şu aradan da su çıkıyor.
Ha oğlum.
Kaldırımda yolu var.
Baksana abla ne hale gelmiş.
Eve kadar da kanalizasyon gidiyor.
Evet, baksana.
Ondandır. Şu şeyleri düşüyorlar herhalde. Buradan sonra buraya gelecekler demek ki. Adam bilirsin daha sokağa gelecek.
Hmm.
İstersen böyle taşlardan da gidersin.
Dur.
Ben biraz şey
Diğer yoldan inelim dedik bir sahile. Efendim abla?
Dalga geçiyor.
<laughs>
Bizi alıp götürecek.
Depremden sonra.
Buraya ineceğiz.
Burayı da kapatmışlar Uras.
Aa!
Hala kapalı. Denize inmeyin diyor.
Gelin o zaman demek ki şey e, Habibeler şey e, Furkanlar falan şu taraftan giriyordu. Oradan gidelim. Hadi gel.
Ama ben yerden gideceğimi biliyorlar.
Şuradan bakıyorlardı abla. Ben görüyorum onları. Demek ki o yüzden burası kapalı olduğu için demek ki oradan şey yapıyorlardı. Tepeden bakıyorlardı.
Buradan gidelim.
Arkadaşlar burası Silivri Selimpaşa Araptepe Köyü.
Burası kum gibi ne işi var?
Ama denizde dalga var, oradan
Eskiden şu mavi en son olan yerde bakkal vardı. Çok eskiden.
Biraz daha tamam.
Ver. Kendimi vereceğim.
Geleceğim.
Arkadaşlar.
Şuradan çıktığımızda burası biliyorsunuz boş araziydi.
Baya, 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 baya,
Ne kadar güzel evler. Hangi ara yapıldı? Hiç bizim gittiğimizde daha hiç böyle bir şey yoktu bile. Çok güzel olmuş. İkiz villa. Burası yıllarca kocaman boş arsaydı. Hoş burası öyle de. Şuraya villa yapılmış. Oraya da alabiliriz. Hı hı. Gördüm.
İnsanlar var.
Vallahi var.
Diyorlar yani.
Evlerin gidecek yerleri yok. Ha?
Olabilir.
Nereye gidecek zaten buradaysa, evini yazmış oturuyorsa evde alamaz.
Yani.
Baksana benimkinde bile millet satmaya çalışıyor. Kısa katlara geçmeye çalışıyor da kim alır ki ben şimdi mesela ben oradan yatırım yapmam param olsa da.
Tabii canım, sattıktan sonra daha güçlü yere giderim.
Yani daha şeyi baksana çok geliyor galiba.
Hadi inebiliriz. Gelseniz abla. Bu taraftan sen gel. Şurası. Aa, çok güzel. Aa. Yazı kışı da güzel de ablamla konuştuğumuz mevzu. Bizim evler, yani bu Silivri'deki evlerin çoğu o kadar eski ki. Buradaki herhangi bir depremde ne olur, nasıl biter? Allah korusun. Onu konuşuyorduk. Dalgalardan dolayı, rüzgardan dolayı sesim gelmeyebilir. Zaten boş verin sesimi. Acımız yasımız var kaç gündür. Ne gecemiz ne gündüzümüz var, uyuyabiliyoruz. Biz de bugün ilk defa çıktık işte, kafamız dağılsın, yazlığa gelelim, etrafa bakalım diye. Burası da çok görmek istedi, gelmek istedi. Yani anlatmak istediğimiz, biz bu yazın gelirsek burada deprem olursa ne yaparız derken çoğu insan burada oturuyor, yerleşmeye başlamış ve yeni yeni inşaatlar var. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Üç tane aşağıda var.
Bu.
Gel. Bak oyuncak var bak burada.
Bu.
Isınıyor muyuz? Isınıyor muyuz Kuzey?
Yine bana iki tane.
Şey yok ki, yanmıyor ki kız.
Sıcak, ısık, sanki sıcaklık var.
Yakayım mı? Şey güneş
Evet, güneş vuruyor ya, ondan ısıtıyorlar.
Evet, diyorum ki bir sıcak.
Yakmadım bugün
İyi yaptın.
Aa pislendi.
ya, sıcak diye. Aşağısı yanıyor ya, burayı yakmadım.
Pislendi.
Ay, aa evet. Dur gel.
Abi
Komşuya geldik. Çaya çağırdı bizi sağ olsun.
Ver bakayım.
Anne bunu yapar mısın?
Mi?
O şeylerin
<laughs>
Korku.
kırmızı gül var ya, şeye sarmış kapımı. Ondan aldım. Bu da bizim evdeki çiçeklerin bu pembesi var ya bunlarda.
Bana versin. Dışarıda insan var baksana.
Onlar hep balkona koydum.
Kimlerden aldın? Kimlerden aldın?
Celal abilerin o maviden aldım.
Sana, sana baksana. Ben yapayım.
Burası arkadaşına kavuştu.
Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz.
Dışarıda insan var ya.
Şu şeyden aldım.